Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Üzerimdeki kırmızılardan da anlayacağınız üzere demek ki bir yılın sonu gelmiş, yeni bir yılın başı da gelmiş demektir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Kırmızılarımızı çektik ve yeni yıl, bu yılın en son videosuyla karşınızdayım. Dile kolay 2017'den beri burada bu mütevazi kanalda sizlerle bilgimi, vizyonumu, deneyimlerimi paylaşıyorum. Çok güzel yorumlar aldım şimdiye kadar. Hayallerim var. 50 bin, 100 binlerle bu kanalda sizinle o anları yaşayabilmek inşallah. Bu sene belki biraz daha geçmiş senelere nazaran gene elbette sıklıkla devam etti. Çünkü haftada bir defa video yükleme yoluyla zaten fikriyle yola çıkmıştım ama aynen böyle devam ettirmeye çalıştım ama zaman zaman bu sene bazı hani 15 günde bir, 20 günde bir gibi videolar attım ama yine de beni yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınıza, desteklerinizde. İlk defa denk geliyorsanız efendim hoş geldiniz. Ben Banu. Bu kanalda kariyere dair, kariyerde markalaşmaya dair, iş hayatına dair sizinle bilgimi, vizyonumu ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Abone değilseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız ve like'a basarsanız tabii ki, yani beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Destekleriniz benim için her zaman çok ama çok kıymetli ve önemli. Şimdi bu yılın son videosunu çektiğimize göre öncelikle dediğim gibi vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Hepimize bir yılın daha sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Ben şu anda bu videoyu ayın kaçı hemen bugün 23'ü işte çektikten birkaç gün sonra da eğer kanala koyarsam dediğim gibi bu yılın son videosu olarak 2023 yılını uğurlayacağız. 2022 ve 2023 yılı benim için böyle çok tekrar yaşayayım diyebileceğim yıllar olmadı. Sizin için durum neydi? Lütfen yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Bence <laughs> böyle caps'ler görüyorum. Yani astrolojiyle ne kadar ilgilenenleriniz var bilmiyorum ama ben okumayı seviyorum açıkçası. Ve bir Başak Burcu olarak da hakikaten ne yıllardı ya demek istiyorum. Yani kırmızılarımla şıkır şıkır karşınızda otururken bu videoda yine notlarım burada yan tarafında. Genel bir yılın değerlendirmesini yapmak noktasında size bazı önerilerde bulunacağım. Yani geçen bu yılımızı nasıl değerlendirebiliriz ya da geçirdiğimiz bir yılı nasıl değerlendireceğiz ve gelecek yıla kendimizi nasıl hazırlayıp nasıl plan yapacağız? Ben bunu çok yaparım bu arada. Değerlendirmesiz bir yılı ya da yılları geçirmemeye çalışırım. Çünkü boşa, hani derler ya, bir ertesi gün eğer bir önceki günle aynı şeyi yapıyorsan kayıptasın. Ve farkında olduğunuz çok güzel diyelim ama bu da beni çok etkiledi mesela, yani bu cümle onun için hep aklımda. Farkındasınız, okey. Farkında olmamak zaten büyük bir problem ama farkındaysak okey, bir yere kadar gelmişiz demektir. Ama Eğer eyleme geçemiyorsak, farkında olup da eyleme geçemiyorsak bence hiçbir naneye yaramıyor. Onun için hem farkında olmamız gerekiyor. Bu birinci adım. İkinci adım, fark ettikten sonra bir durumu, bir olayı, bir kendimizle ilgili herhangi bir şeyi, bunu değiştirmek, dönüştürmek ya da işte ne bileyim geliştirmek, neyse ne artık. Onun için eyleme dönebilmek, eyleme geçebilmek gerekiyor. Geçemiyorsak problem var. 3 bölümde ben bu metodolojiyi HBR'de okudum. HBR'nin bir makalesinden, onun için beğendim ve oradan hareketle sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu bir metodoloji. Diyor ki 3 ana arterde değerlendirme yapabilirsiniz. Birincisi, ilk önce bir durun. İkincisi geriye bakın. Üçüncüsü ileriye bakın. Şimdi biz birlikte bir duralım. Birinci aşamada yani pause tuşuna basalım kendimizle ilgili ve şöyle bir geriye çekilelim. Her zaman bu kanalda 250'nin üzerinde video var. Yeri geldiği zaman her zaman ağzıma pelesenk olmuş bir şey var. Yazılı çalışın. Defterlerle, ajandalarla, hatta dijitalde not almak. Tabii ki her tarafımız dijital ama dijitalde not almak, inanır mısınız şu deftere yazdığınızdaki etki gibi olmuyor. Yani ben yazı ve yani defter kalemin dönüştürücülüğüne müthiş inanıyorum ve bunu hayatımda deneyimlemiş bir insanım. Neyse, yani yazarak çalışın lütfen. Geçmiş yıllarda eğer yazdıysanız hedeflerinizi bir gözden geçirin. Ben bazılarının üzerini çizdim. Bu bana haz veriyor. <laughs> Yani yazdıklarımın üzerine çiziyorum. Demek ki yapabilmişim. Yapamadıklarım var hala ve onlar neden olmadı? Nasıl olabilir? Bunların üzerinde düşünüyorum. Şimdi pause tuşuna bastık. Hani böyle yıl sonu hedefleri bilmem ne falan filan. Ya size ne milletin hedefinden diyeceğim. Siz işle güçle ilgili sorumluluklarınız bir tarafa. Siz kendinizi ve kariyerinizi tam şu anda merkeze oturtup ona pause tuşuna basacaksınız. Yani kendinizin değerlendirmesini yapacaksınız. Şimdi başardıklarımız ne? Başaramadıklarımız ne? Mesela bütün bir yıl 12 ay ya, o 12 ayın hangi ayında böyle çok yoğun öğrenmeli zamanlar geçirdik? Bunu bir geçirdim diyeceksiniz. Bunu bir soracaksınız. İkincisi, bu yıl kendimle en çok gurur duyduğum şey ne oldu? Yani mesela bazı üzücü olaylar yaşayabilirsiniz, bazı sağlık sorunları yaşayabilirsiniz ama orada duruyorsunuz ya, hani atıl bir dönem oluyor belki mecburiyetlerden vesaire. Sonra bir silkiniyor insan. Mesela hızlı, hayatı hızlanıyor birden ve birkaç ay mesela çok hızlı akıyor. İşte bunları düşüneceksiniz. Ve bu süreçte diyeceksiniz hayatımda, yani 2023'te, yani onu değerlendiriyoruz. 2023'te bana en çok kimler destek oldu? Kimler köstek oldu? Bunları saptıyorsunuz kenara. Bunların hepsini kendiniz için değerlendiriyorsunuz. Hani insanlara anlatmak için ya da işte ne bileyim birilerine sorup onay almak için değil. Kendiniz için çalışıyorsunuz. Benim güçlü yönlerim, kendiliğimden gelen, yeteneklerimden gelen güçlü yönlerim bana başardıklarımda nasıl katkı sağladı?
Dediğim gibi başaramadıklarımızı ise neden başaramadık? Ben bunu çok yaparım. Çok da yararını gördüm. Ve bu yıl 2023 yılında acaba bir şeyi farklı yapmak isteseydim o ne olurdu? Mesela bu soruları bir pausa basıp, yani durup kendinize sormanızı sizden rica ediyorum. Bu arada bunlar böyle kolay olmuyor. Bunlar böyle hani böyle şıp deyince olmuyor. Ama bunlara bir farkındalık yaratmak istiyorum. Bu benden farkın yaratabilirsem ne mutlu. O farkındalık sizde oluştuktan sonra eyleme geçmek de sizden. Ve yorumlarınızı, fikirlerinizi, görüşlerinizi aşağıya bekliyorum. Lütfen ama lütfen yazın. Senenin hangi ayında, hangi zamanda, belki 2 yıl sonra izleyeceksiniz, belki bir ay sonra izleyeceksiniz, belki 2 gün, yani yayınlandıktan 2 gün sonra izleyeceksiniz. Hiç fark etmez. Zamanı da durdurun ve yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Sonra devam ediyorum. Neydi? Geriye doğru sarıyoruz. Geriye doğru sarmayı ben çok ama çok yaparım. Yani hep yazılı da çalıştığım için hiçbir defterimi atmam. Çünkü hep kütüphaneme şu anda gözüm oraya gidiyor. Ve açarım bakarım, açarım bakarım. Biliyor musunuz? Mesela bundan 5 yıl önce, bundan 4 yıl önce, yani 2018'de, 2019'da bu süreçlerin tamamı, yani şu anda hayata geçirdiğim her şeylerin çoğunu ben 2018'de mesela yazmışım. Biraz farklı da olsa yazmışım ama genel manada bir hedef olarak koymuşum. Bunları çok kıymetli buluyorum, biliyor musunuz? Bunları öf düşünce olsa uçar gider ama yazı var ya, dönüp bakıyorsunuz, kendi gelişiminizi de adım adım görebiliyorsunuz. Şimdi geriye doğru sardığımızda bu yıl diyeceğiz, yani 2023'te ya da hangi yılda izliyorsanız en çok beni ne iyi hissettirdi? En çok yani aferin ya Banu, bunu da doğru yaptın, yani bunun için kendini tebrik et dediğiniz ne var mesela? Ya da bu sene neleri bastırdınız? Geçmiş 2 yıl dedim ya, benim için böyle bir hani dalgalanan yıllardan, ki böyle yıllarım çok vardır. Bunların hepsi oho, son 10 yıla şöyle bir projeksiyon uzatsak, son 12-13 yıla hani böyle bir roller coaster gibi açıkçası. Bir de gerçekten dibe doğru gidiyorsunuz ya, ya da bazen kendinizi öyle hissediyorsunuz ya, işte oradan fırlatıyorsunuz kendinizi yukarıya yani. O çok şey çıkar. Neleri içine attınız, neleri içinize attınız, neleri bastırdınız. Ben dediğim gibi son 2 yılda bunu daha çok kendimde gözlemledim ve daha çok suyun yüzüne belki çıkarma cesareti buldum. Çünkü bazen hani derine dalmak da insanı maalesef hem korkutabiliyor hem de zamanı da olmayabiliyor bazen hani o kadar kendi üzerine düşünmek için.
Ama fark ettiğiniz hiçbir şey bir daha asla eskisi gibi olmayacaktır. Ve en çok faydalandığınız şeyler ne oldu 2023'te? En çok okuduğum, faydalandığım şeyler neler oldu? Feyz aldım, ilham aldığım şeyler neler oldu falan. Ben buna çok önem veriyorum ya. İlham, her şeyin ilham vereni makbul, biliyor musunuz? Yanınızdaki insan, ilişkide olduğunuz insan ya da inşallah evli olduğunuz insan da ilham veren bir insandır. Bir ilham veren bir insan olsun. Hayattaki arkadaşlarınız, dostlarınız ilham veren insanlar olsunlar. Gerçekten hani yüksek yönetici bilinçte olan, zihniyeti, idraki gelişmiş insanlar size bir şey katabilirler. Ama sizden algı olarak, farkındalık olarak, bilinç düzeyi olarak aşağıda olan, daha düşük seviyede olan, çünkü herkes kendi istidatınca, kendine yol alıyor bu hayatta. Yani herkes birbiriyle eşit değil. Ama size yarara dokunacak olan insanlar sizin gitmek istediğiniz noktada olan, sizin gitmek istediğiniz noktaya doğru ilerlemiş olan, ilerlemekte olan insanlar olmalı. Bu insanlar size bir şey katabilirler. Şimdi duruyoruz ve ileriye doğru sarıyoruz. Ben bu sene neyi hedefliyorum? Bu sene neleri daha iyi yapacağım? Buna bakacaksınız. Neleri aynen sürdürmeye çalışacağım? İstikrar yani. Bir önceki videomda farkındalıklardan bahsetmiştim. Onu yukarıya koyarım. Çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ederim. Orada da istikrardan bahsetmiştim. Yani motive olmanız okey, güzel. İstikrar yoksa hiçbir şey yok. Fos. <coughs> Ve gerçekten bu sene ileriye doğru sarıyoruz. Bu sene benim yapmayacağım şey ne? Yani geçmişte yapmışımdır belki ama haz etmemişimdir. Bir hata olarak görmüşümdür. Ve bu sene bunu yapmamaya kararlıyım. Katiyen asla kelimelerini de tabii hayat aslında sevmiyor. Onun için dikkatli konuşmak lazım. Yapmamaya kararlı olduğunuz, kendinizde geçmişte hata olarak gördüğünüz şeyler. Bunlar yılın bir özetini çıkarmak için ya da özetini çıkarmak için ve geleceği planlamak için bence son derece makul sorular. Tabii ki bunlar çoğaltılabilir. Artı videomu bitirirken şunu söylemek istiyorum. Koskocaman bir yıl geçti, bitiyor. Bu yıla başlarken ailemde sağlık sorunları vardı. Bir kayıp yaşamıştık. Ve benim için çok çok keyifle başlamamıştı. Ve ay ve ay baktım kendime nasıl geçti bu 2023 diye. Ve bazen her ne kadar insan en çok kendi kendini eleştiriyor ama gerçekten kendini tebrik etmeyi de unutuyor. Takdir etmeyi de unutuyor. Ve yapabildiklerim için, yapamadıklarım, yapacaklarım bir tarafa, yapabildiklerim için de kendimi bu video aracılığıyla da kutluyorum, teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum kendimi. Siz de bunu yapın lütfen. Başaramamak normaldir, hayata dair bir şeydir.
Ama eğer başarısızlıkta ısrarcıysak demek ki bizde bir sorun var demektir. Yani bir şeyleri değiştirmek için yeterince analiz yapamamışız demektir. Size gönlünüzce bir yıl diliyorum. Başarabildiklerinizin bolca olduğu, hayatta her şey hani maddi manevi başarı derken hep para pul anlaşılıyor ama o da olsun tabii ki, parasız olmuyor ama gönlünüzdeki güzel niyetlerin karşınızda belirdiği, fiziki olarak da onları yaşadığınız çok güzel bir yıl olsun hepimiz için. Sağlık, bereket, bolluk ve muhabbet diliyorum efendim herkese. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2024'te daha güzel videolarda buluşmak üzere.